Merhaba arkadaşlar, cızzırtı Oyun'un ilk videosuyla karşınızdayım, ben Yusuf. Bugün beraber Limbo oynayacağız. Limbo oynayacağız, başka bir şey yok. Limbo'nun kontrolleri ne? Böyle yön tuşlarıyla ve CTRL ile oynuyoruz. Yön tuşları bildiğiniz yani şey veya SD değil. Şu Enter'ın altındaki tuşlar. CTRL ile de böyle itme, kalkma, çekme, atma, ne bileyim öyle çeşitli şeyler yapıyoruz. Bir ben 10 bölüm oynadım, o yüzden 10 bölüm böyle rahat geçeceğiz. Ondan sonraki bölümler sıkıntı çekebiliriz. Bakalım. Şimdi bizi bir ormana bırakmışlar. Ve bu oyun hikayesi olmadığı için, belki de var ama ben bilmiyorum. Hikayesi olmadığı için ben kendim hikaye uyduracağım. Şimdi bizim bir babamız varmış. Bir de anamız varmış. Sonra bizi böyle bir ormana bırakmışlar. Balık tutma bahanesiyle. Ondan sonra cığıma. Sonra bizdeki özel güçleri fark etmişler. Biz psikopatın tekiymişiz. Böyle itmeli katmalı, adamları öldürmeli falan. Hep oyunlar oynuyormuşuz. Sonra bir iki tane okulda bir iki tane arkadaşı kaybolunca Limbo'nun müdür demiş ya bu böyle olmaz. Bu çocuğu biz gönderelim demişler. Bu okuldan gönderelim demişler. Bu okuldan dememiş. Bu okuldan demediği için adam da yanlış anlamış. Bu çocuğu gönderelim dediğini sanmış. Adam da böyle saf maf bir şeymiş. Böyle bizi yerlere getirmiş. Buraya getiren kişi de Tarzan'mış. Bu olaylar yaparken biz de ana sınıfındayız. Bu arada onu da söyleyeyim. Sonra işte müdür de bunu bırakın demiş. Adam da gelmiş Tarzan'ı kiralamış. Tarzan da ta buradan bizi şey yapmış. Getirmiş. Buraya atmış bizi. Biz de buradan kurtulmaya çalışıyoruz. Evet, hikayemiz bu. Ben uydurdum. Şöyle bir çekelim. Bizi Tarzan yetiştirdiği için bizi bu yaşa kadar Tarzan getirmiş. İlk başta bizi atmak istememiş. Küçük çocuk olduğumuz için. Ve acımış biraz bize. Sonradan Tarzan'ı bizi öldürünce, yok, ilk önce Tarzan'ı öldürmemişiz. İlk önce böyle işte manyaklık yapmışız. Sonra Tarzan bizim içimizdeki manyağı görmüş. Sonra bizi böyle yere bırakmaya getirmiş. Buraya getirirken biz de Tarzan'ı öldürmüşüz. Sonra öldürmüşüz. Başka da bir şey aklıma gelmiyor. İleriki zamanlarda buluruz. Tam Tarzan'ı biz öldürdük. Gözlerinden beyaz ışıklar saçan bir çocuğuz biz.
Oyundan başından sonuna kadar zaten manyak manyak hareketler yapıyoruz. Ama kendimizi korumak için yapıyoruz yani, ona bir şey demiyoruz. Bence. Kendimizi korumak için böyle milletleri öldürüyoruz. Milletleri de neyse, milleti öldürüyoruz. Evet, tuzak, onlar bize tuzak kurmuş. Biz de kendi tuzaklarına düşürmeye çalışıyoruz. Taş geliyor. Taşın üstünden çimen bitmiş. 60'ların filmi gibi şu an. Kayıp çocuk. Neydi bizim oyun adı? Ha. <laughs> Limbo'nun hayatı. Bir 60'lar klasiği. Şu suya girince direkt ölüyoruz. O yüzden hiç girmeyeceğim bile. Gördüğünüz gibi Tarzan'ın yanında boşuna durmamışız. Bir şeyler öğrenmişiz. Şimdi şuradan şuraya atlayabilirim ki bu çocuk. Onu da öğrenmek lazım. Şöyle. Hop, atladı. Şimdi o da aynı gösterdiğimiz yerde dere gibi yerden geçmek için bizim büyük bir şeye ihtiyacımız var. Onu da bir ağaç kütüğüyle halledeceğiz şimdi. Heh, bu ağaç kütüğüyle. Çat. Ha, suya düştü o. Geldiğimiz yoldan geri gidelim. Atla atla. Ha, ölmedi vallahi. Yürü yavrum, yürü. Ama ben buraya atlayamam ki. Atladım mı atladım. Evet. Bir de başımıza musallat olan bir örümcek var. Şimdi göreceğiz. Psikopat örümcek ya. Bütün örümceklerin anası. Evet bu. Şöyle. Şimdi yukarıda bir kapan var. O kapanın düşmesi için sarsıntı oluşturmamız gerekiyor. Onlar da bu örümcekler yapıyoruz. Bu bizi öldürmek için yapıyor yoksa. Yani böyle sarsıntı yapayım da bu çocuğa iyilik yapayım, iyilik yapayım yok. Hı. Çat. Düştü mü? Düştü.
Evet. Gel. Gel gel. Hı. Hadi. Evet. Birinci ayak gitti. Sen orada mısın? Demiş gibi parmak uzatıyor. Oha. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ha gel. Evet evet evet. Oo. Bayağı güzel öldük ya. Bir kez daha deneyelim. Üçüncü deney işte ya. Üçten sonra biliyordu. Gel gel. Hı. Evet bir. Bu iki. Psikopat ayak. Oo ya yemin ederim elim klavyeden böyle bir an zıplıyor ha. Ezan da koy bu arada. Ama size ses gelmiyor sanırım. Üçüncü ayağı bu sefer halledeceğiz. Hı, hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Yok. Gel gel. O kadar basit değil, gel. Evet. Psikopat ya. Şuna bak. Din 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 din. Niye yavaş? Ha, örümcek ağı yuvasındayız. Azıcık durayım da oyun oynayayım dur. Yeah. Şu an ne dansı yaptığımı söylemeyeceğim. Şöyle boynumda şey varmış, kolye varmış. Onun sayesinde yaşıyorum. Oh. Yavrularına yemek yapacak demek bize. Yoksa kendisi bu götürür diyor bize.
Hı. Kışın geleceğim. Bırak beni. Buradan da kurtulduk, evet. Hı. Birazcık koza halinde yürüyeceğiz. Koza halinde yürüyeceğiz ne? <laughs> Ama böyle hızlı da koşuyormuş. Zıplıyormuş. Ama acaba bu çocuk nereden nefes alıyor? Hay oğlum ya. Çok kötü bir yerde öldük. Çok kötü öldük. Acemi bir şekilde öldük. Hadi tamamdır. Hop hop. Ya zıplayamadı ki, ben bastım. Vallahi ben bastım. Yemin ederim ben bastım. Dur, sadece zıplama tuşuna basacağım. Yo. Gene olmadı. Böyle geri tuşuna mı bassam ki? Geri tuşuna basacağım bakalım. Ha, evet. Uha, uha. Tokat ata ata. Yüzüme tokat ata ata. Götürürüm böyle. Uf. Koza halinde yürümeyken çok zor. Koza halindeyken yürümek çok zor. Ha, yine buradan başladık. Ya. Benim canım sıkıldı, eminim sizin de sıkılmıştır. Geçeceğiz ama sonra. Evet. Yürü yürü yürü, sen gidersin. Üf. Yürü yürü yürü. Tamam, sen gidersin. Heh. Bu sefer geçtik. Ha, taş. Hayır. Ya çok kötü ölüyoruz ya. Vallahi ya. Mutluluğumuzdan oluyor her şey. Örümcek geliyor.
Bu bizi yer mi yemez mi? Hay ya, bu kadar kötü olmaz ya. Kaydık düştük. İzledik de. Örümceğimizi alıp veremedi neyse. İlk başta bizi öldürmeye çalışan sendin. İlk videom olduğu için biraz maruz görün. Yeneceğiz. Hata yok. Bu kadar güzel oynayan birinin video çekmesi doğru mu bilmiyorum. Ama gitgide gelişeceğiz diye umudum var. Bu sefer hızlı gidiyoruz. Zıpla. Vallahi zıpladı. Ha, tokat atacağız sandım yemin. Heh. Kafamızda örümcek ağ var. Bu adam da aynı yaşamıyor muydu? Hareket etmiyor muydu ya? Şimdi. Burada ne yapacaktık? Böyle, böyle. Heh, kaçtık. Kaçamadık. Bir şey olur mu sizce? Yok, bir şey olmadı. Of, sallanıp atacakmışız. Hadi. Heh. 1, 2, 3. Tamamdır. Çık. Oh. Ayağımıza girdi. Şurada bir tuzak var. Kaç kaç kaç. Kaçtı. Buradan da güzel geçtik. Ne yapacaktık? Ben buraya kadar oynadım bu arada, onu söyleyeyim de. Hı. Zıplayacak mı sadece? Ama Allah öyleymiş. Evet.
Evet, oyunu defalarca kez oynamanız gerekebilir. Çünkü bölümler bazen can sıkıcı oluyor. Evet. Protez bacak takmışlar. Sanki. Ha yok. Bu nedir? Ha, böceğe bu kontrol ediyormuş. Böyle. Neyse. Bunlar da yerli. Yerli yerli. Pazarda yerli satıyorlar. Küçük çocuklar ne istiyor onlardan? Ben onu anlamıyorum ki. Tarzan ne istediyse onu. Hop. Nereden düşüyor? Yok, bir şeyin düştü yok. Bir şey üstümüze atıyorlar sandım. Ha, o adam yaşıyor muymuş lan? Oo. Oo. Diğer kapan kapmadı bize. Oyun hatası. Çek be. Çek çek. Ha, sen çekmiyor musun? Tamamdır. Oo ya. Şaka gibi yemin ederim ya. Böyle adamı trollüyorlar işte. Ya şaka mı yapıyorsunuz ya? Süpüreceğiz demek ki. Bu sefer olacak. Yok arkadaş ya. Bunu da yapamazsam bu videoyu bitireceğim. Diğer videoda artık yaparız. Ah, keşke elim olsaydı. Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyleydi. Abone olmayı unutmayın. Başka zamanlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.